Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde M.Ö 16-17 bin yıl öncesine ait olan ve 40'a yakın Roma dönemine ait kaya mezarlığının bulunduğu sit alanındaki 40 mağaralar atıl durumdan kurtarılıp gün yüzüne çıkartılmaya devam ediyor. Kırk Mağaralar'da çalışmalarına devam eden Pazarcık Belediyesi mağaralardan 6 tanesinin içerisini temizledi. İlçenin turizmine katma değer sağlayacak olan Kırk Mağaralar'da tarihi gün yüzüne çıkması için çalışmalar sürdürülüyor.
Ömer Hoca'ya atayım mı? Ömer Hoca öbür şeyi mi diyordu yoksa?
Aksu Haber'e açıklamalarda bulunan Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan, Kırk Mağaralar'da çalışmaların devam ettiğini belirtti.
İlçemize turizme kazandırmak amacıyla göreve geldiğimden bugüne kadar gerekli girişimleri başlattım. Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde müze müdürümüzle de temasa geçerek başvuruda bulundum. İlçemizin 3 kilometre mesafe uzaklıkta bulunan yıllardan beri halk arasında 40 mağaralar denilen 3500 yıl öncesine dayanan Roma dönemine ait kaya mezarları üzerinde bir yıldan beri çalışmalara başladık. 40 mağaramızın altısının içerisini temizledik. Bu yılda tekrar Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvurduk. Kazı çalışması için izin geldi. Yakında da ödenek gönderilmesi konusunda makama, bakanlığımıza imzaya sunuldu. 40 mağaraları ilçemiz turizmine kazandırarak Nevşehir, Kapadokya'dan gelen turistlerimiz Pazarcık'a uğrayarak kaya mezarlarını ziyaret edecekler. Kaya mezarları Kahramanmaraş bölgemizde ilk üçe giriyor. Yetkililerden aldığım bilgiye göre kaya mezarları 50'ye yakın kaya mezarımız var. 40'ını tespit ettik. Onu üzerinde de müze müdürlüğümüz çalışma yapıyor. Kaya mezarlarımızda bir çevre düzenlemesi yapacağız. Aydınlatma yapacağız ve sosyal donatıyla Kültür Bakanlığımızın verdiği yetkiye ve izne dayanarak burayı güzelleştireceğiz. Bir mesire alanı yapacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.